yirmi dört yaşındaki Sümeyye Taş'ın alıkonma şüphesiyle ilgili gelişmeler gündeme bomba gibi düştü. Kocaeli'nin Gebze ilçesinde yaşayan genç kadın on altı Eylül sabahı evinden ayrıldıktan sonra kayboldu. Eşi Adıgüzel Taş, günlerdir ondan haber alamadığını söyleyerek Müge Anlı'ya başvurdu. Programda ortaya atılan iddialar ise oldukça dikkat çekici. Eşine göre Sümeyye bir süredir amcasının oğlu Sezer Durgut tarafından tehdit ediliyordu. Küçük kardeşine zarar verileceği korkusuyla psikolojik baskı altında kalan genç kadın, çaresizlik içinde evden çıkmış olabilir. Daha da çarpıcı olanı, babasının onu zorla götürdüğü ve beni babam ölüme götürüyor dediği yönünde bir iddia ortaya atıldı. Telefonda son kez babasıyla birlikte olduğunu söyleyen Sümeyye'den bir daha haber alınamadı. Telefonlarının kapalı olması ve izine rastlanmaması şüpheleri daha da artırıyor. Programda dile getirilen bu bilgiler, aile içi baskı, tehdit ve alıkoyma ihtimalini gündeme taşıdı. Eğer iddialar doğruysa bu, Türk Ceza Kanunu'na göre ciddi bir suç teşkil ediyor. Ancak ihtimaller arasında farklı senaryolar da bulunuyor. Belki Sümeyye kendi kararıyla evden ayrıldı ve güvenli bir yerde saklanıyor, belki de aile baskısıyla istenmediği bir konuma götürüldü. Sağlık durumu da ayrı bir endişe konusu çünkü şeker hastası olduğu ve tedavisini aksattığı söyleniyor. Bu yüzden zaman kaybetmeden bulunması gerekiyor. Müge Anlı canlı yayında aileye sorular yöneltirken yetkililere de çağrı yaptı. Kamuoyunun dikkat kesildiği olayda herkes tek bir soruya cevap arıyor. Sümeyye Taş nerede? Gerçekten alıkonuyor mu yoksa kendi iradesiyle mi uzaklaştı? Bu sorular şimdilik cevapsız. Kesin olan tek şey, genç kadının güvenliğine kavuşması ve gerçeklerin açığa çıkması gerektiği. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ortada bir alıkoyma mı var yoksa farklı bir senaryo mu söz konusu? Yorumlarınızı bizimle paylaşın, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz.